Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinde düğün var. Kaya bebeği öğreniyor ve düğün olmuyormuş. Yarıda kalıp bitiyor düğün. Evet arkadaşlar, muhteşem görüntüler, kareler geldi. Diziden ipucular verebiliriz. Şimdilik bu kadar. Yeni haberler, kamera arkası görüntüleri alır almaz sizlerle paylaşacağım. Şu gördüğünüz karelerde de Alya Cihan'a hediye almış. Evet, ne yani, biz de kocamıza mı hediye aldık? Böyle bir paylaşımların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı